Arkadaşlar, bugün sizlerle video çekeceğiz. Çok değerli arkadaşlarımızla. Bu video ne olduğunu siz de videoda göreceksiniz zaten.
Evet, mis gibi masamız var. Şu masanın harika bir anı. Evet, kurabiyelerimiz falan, tabaklar Elsa'dan, süsler Beyza abladan. Yine o su da yani Elsa'dan. Elsa biraz sen konuş.
Hayır.
Şimdi üçümüz yaptık.
Elsa arkadaşımız çok utanıyor.
Ne?
Elsa arkadaşımız utanıyor herhalde.
Hayır.
Aynen.
Sanmıyorum.
Şimdi bir şey söyleyeceğiz. Biz bu şeyi üçümüz bulduk. Beğendiniz mi bilmiyorum. Beğendiyseniz yorumlara yazın.
Bence güzel.
Şurada şeyimiz var.
Abone olmayı da unutmayın.
Kekimiz, çekirdeğimiz. Yani süslerimiz falan yaptık işte.
Çerezimiz. Ne yapıyorsun?
Beyza ablamız da bize sağ olsun yardım etti.
Video çekiyorum.
Onun yardımıyla yaptık. Yoksa ki yapamazdık da.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Video çekiyorum.
Evet, şimdi
Bizi şu anda izliyorlar. Değil mi?
bir güzel süsümüz var. Burada süsümüzün yani süsü var.
Bilezikler.
Suyumuz da çok güzelmiş. Maşallah, yani Elsa'nın suyu. <laughs> Yani böyle masamızda şimdi çekeceğiz.
Baba sahi. Yakın
Eğer beğenirseniz yorumlara yazın. Beğenmezseniz yorumlara yazmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Artık bu sizden. <laughs> Evet, güzel masamızın anı ve bu Elsa galiba çekinmekten utanıyor.
Hayır.
Kendini almıyor ama yine uzaktan çekiyor. Bilmiyorum ama Beyza ablam olmasaydı yani yapamazdık. Beyza ablam yardımıyla yaptık.
Evet.
Evet. Ben
Evet.
ve
Elsa, bir şey söyleyeceğim. Elsa ben yapmayacağım yapmayacağım diyor ama sonra kararı değişiyor. Galiba utanıyor, sonradan utanması değişiyor.
hayır.
Hadi al bakayım.
Hayır, tamam. Ve bardakları falan hep ben yaptım. Yani çerez falan burada hep var. Böyle bir tane çiçeğimiz var.
Evet.
Ve
Şimdi biz yiyeceğiz. Tadımlara bakacağız. Nasıl olacağına bakacağız. Evet.
ben şunu
Tatları inşallah güzeldir.
hiç yemediğimiz şeylerden yiyoruz.
Al bakalım Beyza abla.
Bu ablam versene.
Bir dakika sen de al. Bir dakika.
Hiç yemediğimiz ben aslında
Nefis yiyeceklerimizi alacağız şimdi. Evet, ben demiş nefis yiyeceklerimizden alıyoruz. Aa, benimki kırıldı resmen. <laughs> Evet, şimdi yiyeceğim.
Tadı güzel. Değil mi güzel? Yani bu muhteşem. Suyumuzdan sadece Eysa içecek. Çünkü neden? Suyumuzun yani şöyle suyumuzun azlığına bakın. Yani Eysa içmedi çünkü bu kadar az suyu biz yani bir dakikada bitirmeyiz. Eysa bir dakikada bitirir. Baksana şuna, bir yudumluk içer. Yani evet. Şu anda Beyza ablamız konuşsun birazcık daha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gofretlerin tadı güzel.
Hı hı. Gofretlerden sonra kurabiyemiz, sonra bu. Sonra bu. Ah, suyumuzu galiba içemeyeceğiz. Beyza abla ikide bir gülüyor. Evet. Burada Eysa'mız var.
Merhabalar.
İkide bir Eysa'yı gösteriyorum. Evet. Eysa'nın çatır çutularına bakın.
Meryem de tasarrufları var.
Yorumum. Bu benim yorumum valla. Bu da bizim nefis bahçemiz. Evet.
Ağaç evimiz.
Evet, bu bizim ağaç evimiz. Şöyle göstereyim.
Şöyle merdiveninden.
Işıklar yanıyor. Evet, biz buradan masa aldık. Aa, bir tane tabak düşmüş tabii ki. Hadi bakalım. Gidelim biraz Eysa ablamız konuşsun. Hadi bakalım.
Ben Elsa dedim, farkında mısın?
Hı? Ah, Beyza ablamız işte.
Bu
Tamam, bitti mi?
arkadaşlar bu biraz deli.
<laughs> Aynen.
Deli bu.
Evet, süsümüz böyle. Çok güzel süsümüz.
Ne?
Bunu ben düşünmüştüm.
Evet, burada Beyza ablamız şu anda çatır çutularıyla yiyor. Keyif çatıyorlar. Evet, bu da güzel bahçemiz. Gösterdim size ağaç evimizi falan. Evet, birazdan kurabiyeye başlayacağız. Evet Eysa, kurabiyemizin tadına bak. Evet. Beyza ablamız da bitirmek zorunda. Burada ben varım. Beyza abla. Evet. Yavaştan yavaştan bitmeye başladı.
Ömer de gel.
Ne yavaştan yavaştan etmeye başladı?
Ve arkamda bir Ömercik var.
Arkadaşımız tanıştırayım Ömer.
Evet, bu arkadaşımız Ömercik. Evet.
Tatilden geldi. Ondan biraz kara. Tatil mi?
Ömer. Ömer.
İnanmıyorum.
Yani konuş biraz, kendini tanıt. Hadi bakalım.
Hatice arkadaşımızın kuzini.
Evet.
Hatice.
Şimdi kurabiyeleri yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Ama ben görüşürüm.
Al bakalım.
Kurabiye vakti. Ama ben bu kurabiyeyi istemiyorum. Kek yiyebilir miyim ben?
Ha?
Kek diyorum, kek.
Ye. Tamam, şöyle bir kek verelim.
Evet. Az bana versene.
Al.
Az bana versene.
Hayır.
Aa, sabah gibi gözüküyor ya.
Mis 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 diye yiyeceğiz. Hı?
Aa, sabah gibi gözüküyor öyle.
Evet.
Arkadaşlar şu anda akşam olmaya başladı.
Evet.
Yavaştan yavaştan toplanacağız. Ama baksanıza yavaştan yavaştan bunlar da bitiyor.
Evet.
<laughs>
Beyza Hanım yemedi. Ondan abla.
Beyza abla diyeceksin. Baksana abla bizden büyük.
Evet. Evet.
Beyza abla da şu anda yiyor.
Sonra Beyza abla.
Evet, bu neli? Bu kek neli?
Aynen, neli yorumlarını yazın.
Saçma mı? <laughs> Bu kek neli?
<laughs> Neli de neli. <laughs>
Ya bu kekin neli olduğu hakikaten soruyorum.
Tamam, kek neyle? Eğer üzümlü diyorsanız yorumlara yazın. Ve bu da Hatice arkadaşımız çok şımarıktır.
Tabii
Ama kahküllü kızımız pembe lollü elbisesini giymiş.
Ömer'in kuzeni işte benim.
Evet. Aynen, az önce Ömer'i gösterdik ya.
Evet.
İşte o da kuzeni. Biraz konuş sen de, sesini göster bunlara.
Hatice. Şu anda arkadaşlar utanıyor.
Tanışsana kendini, tanış kendine.
Meryem işte söyleyeceğim.
Evet Hatice kullanmışız.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hı?
Evet arkadaşlar.
Gerçek.
Evet.
Evet.
Beyza ablanın yorumu.
Evet arkadaşlar. Toplum içerisinde kulaktan konuşmak çok ayıp değil mi?
Aynen.
Merhabalar. Evet.
Buna da bu arada bana katılıyorsanız yorumlara yazın.
<laughs>
Arkadaşlar.
Tut şunu.
Tabii ben neden?
Tut şunu. Ya ben de alayım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Üstüm başımı batırmış olabilirim ama
Ben göster.
Evet arkadaşlar, şimdi leblebilerimizle başlayacağız. Ve çekirdek.
bir de çekirdek.
Evet.
Çekirdek.
Şöyle. Can bana da çiçek.
Çekirdek dakika olsaydı ben daha iyi yerdim biliyor musunuz arkadaşlar?
Dur bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Evet, beraber çekirdek çiziyoruz şu anda.
Arkadaşlar rüzgar esiyor ve bize savaş açtı şu anda. Rüzgar bize savaş açtı.
Aynen.
Her yer, her şey uçuyor.
Şu anda sabah
Şu anda bir şey uçtu ama ne uçtu bir çözemedim, bırak bir. Gofret paketi uçtu arkadaşlar, inanıyor musunuz?
Bence inanmıyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu çekirdeğimize başlayacağız. Çürük değil. İnanılmaz derece tuzlu. Her yer tuz.
Daha demin inanılmaz bir şey oldu arkadaşlar. Gofret poşetimiz an itibariyle intihar etmiş durumda.
Aynen. Aynen. Bakın arkadaşlar, biz yere atmıyoruz. Şurada bir çöp var. O çöpe atıyoruz.
Bu arada gofret çok güzeldi, muzlu falan böyle tavsiye ederim. <laughs>
Uçmuş gitmiş şuraya. Evet arkadaşlar, biz yere atmıyoruz.
Bu arada da
Şu Beyza ablanın arkasında hemen hemen bir çöp var. Oraya atıyor.
evet, burada da yaprak yığıntısından oluşan bir yaprak şeyi var. Burada bakın.
Arkadaşlar. Yapma yapma Elsa.
Göstersene.
Hayır, kim bizi göstermiyor.
Göstersene arkadaşlara. Yaprak yığıntısını. Göster.
Neye?
Yaprak yığıntısını.
Arkadaşlar şu anda yerde yaprak var.
Evet. Ve uçuşup gidiyor.
Bakın. Bakın yaprak yığıntısı.
Yaprağımız az önce uçup gitti. Hemen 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 şuradaydı ve uçup buraya geldi. Bakın buradan yaprak koparıyoruz, ediyoruz falan filan. İşte burası bizim bahçemiz. Ama şu anda biz arka bahçedeyiz ya. Ön bahçeyi göstermek isterim ama maalesef ki bu Elsa işte çok şımarık ama çok çok şımarık galiba.
Hayır.
Şöyle bakın. Ay çarpacak. Evet Elsa'cığım, sen Beyza ablamızı sür. Haydi.
Hayır hayır, ben kendim gideceğim.
Tamam. Evet, ben bir yandan çekirdeğimi çiteceğim.
Merhaba. Evet. Şu anda ben ne yapıyorum?
Efsa bebek olmuş. Evet arkadaşlar.
Şu anda ben Elsa'yı sürüyorum. Elsa bak ya. Videonun yerini unuttum. <laughs> Evet, şu anda ben...
Şu anda
Neyse.
Şu anda Ejder bebek oldu ve şuraya çarptı.
Az bana versene.
Arkadaşlar. Görüldüğü üzere ben daha demin Elsa'yı sürdüm.
Az bana ver.
Beyza. Ay, çekiyor mu? Kapat. Kapat. Paparazzi'ye yakalanmak
Kapat.
Ne oldu ya yine?
istemiyorum. Gidelim mi?
Hayır.
Yani ben namaza
Tamam hadi git.
Evet arkadaşlar, şu anda Beyz yani Efsa'mız burada.
Benim adım Efsane.
Az önce Efsa bebek olmuştu. <laughs>
Evet, ben de onu çok güzel bir şekilde sürdüm ve duvara yapıştırdım arkadaşlar.
Yapıştı resmen duvara, şöyle göstereyim. Çat diye.
Dur, uygulama, o saniye uygulama.
Hadi versene.
Gelin arkadaşlar.
Gel buraya. Elsa otur şuraya, uygulama olarak o saniye göstereceğim.
Uygulama olarak ben kendimin çarptığımı göstereceğim.
Bu bebek.
Evet arkadaşlar.
Gel gel. Gel buraya, gel.